Evet, Atiye'nin 3. sezonu. İnşallah da final sezonunu izledim. Ve hiç lamıcımı yok ve hiç beğenmedim. Yani çok kötü olmuş abi yani. Neden böyle bir şey izledik ki falan oldum. İlk bölüm bittikten sonra acaba izlemesem mi diye bana düşündüren bir dizi oldu Atiye'nin 3. sezonu. İkinci sezonda birazcık böyle ite kaka ilerliyordu hikaye ve 3. sezonda direkt freni boşalmış damperli kamyon gibi yokuş aşağı yuvarlandı ve gözümde çok pis düştü yani. Hikaye arka olarak o başladıkları noktadan geldikleri yer anlamında bence çok başarısız bir iş olmuş. İnşallah da final sezonu olur bu sezon. 3 sezon olarak planlanmıştı zaten ve burada aslında final sahnesinde bayağı bitmiş gibi gösterdiler hikayeyi. Bayağı mutlu sonla bitirdiler hikayeyi ve inşallah bitmiştir. Bu sezonun ana olayı aslında geçtiğimiz sezonun bıraktıkları noktada kızlarının kaybolmasını ve kızlarının aramaları üzerine ilerleyen bir hikaye arkı var bizim Atiye ile Erhan'ın. Ve bu iki karakterin yıllar boyunca 8 yıldır arıyorlarmış kızlarını ve bir türlü bulamıyorlarmış. Bu hikaye arkını işlediler sezon boyunca ve sonunda buldular ve işte bu İskandinav mitolojilerine bağladılar hikayeyi, farklı mitolojilerden örnekler verdiler, ayinler dediler falan filan. Ya abi ilk sezonda ben mi yanlış hatırlıyorum, Atiye kurtarıcı olarak gelmedi mi falan oldum ben hikayeyi izlerken. Yani Atiye'nin başladığı noktadan buraya gelmesi bana çok saçma geldi. Neden? Tek görevi doğurmak mıydı yani kızını falan oldum. Geçmiş nesillerde doğuranlar öyle bir şey yok muydu? Bir tanrının ruhunu taşıyor kızı ve nasıl taşıyor diye soruyorlar. Bir şekilde taşıyor diyor. Yani bu kadar mı açıklamasız, bu kadar mı şeyimiz yok? Açıklamaya yüreğimiz yok ve yani beynimiz yok. Ne bileyim, gerçekten anlayamadım ben. 3. sezonda anlatılmak isteyen. Herakles miydi? Neydi? Tanrı'nın ismini de söylüyorlar da o kadar rahatsız, yani baydım ki diziden. Bunu not bile almamışım. Notlarım var tabi ama onun dışında replikler bana aşırı cheesy geldi. Yani sanki yazmamak istemişler senaryoyu. Yani oyuncular da oynamak istememiş gibi. Kimse memnun değil belli zaten yani. Ne oynayan düzgün oynuyor. Mehmet Günsür'ü bir kenara bırakıyorum. Zaten oyunculuğu. Ama Beren Saat zaten ortalama üstü bence bir oyuncu ve replikler de olmayınca hiçbir şey yok sahnede. Sürekli olarak böyle aynı tonda konuşan düz vasıfsız bir karaktere dönüştü Atiye ve bu beni çok rahatsız etti sezon boyunca. Sürekli olarak tek perdeden konuşuyor. Tek tonajda konuşuyor falan. Ya kızı kaçırılıyor, işte ne bileyim kocası birini dövüyor falan. Kocasının sırrını öğreniyor. Hep aynı tonajda ne sinirleniyor, ne üzülüyor, ne bir tepki veriyor. Sıfır mimik, sıfır oyunculuk. İzliyoruz böyle Atiye yani. Bir şey o. Babanı vurdular dese ha, öyle mi? İyi falan olacak böyle karakter. Öyle bir tonda oynuyor ve bana çok saçma geldi sezon boyunca bunu izlemek. Bir sezon, ya ilk sezonlarda da bu sıkıntı vardı ama en azından bazı noktalarda böyle saçma da olsa tepki veriyordu ama burada onu Ben çok tepki alıyorum galiba. Hiç tepki vermeyeyim falan olmuş herhalde Beren Saat. Beni çok rahatsız etti oralarda. Bunu tek bir sahne için değil, çok fazla sahnede not almışım. Beren Saat'in oyunculuğu, replikler falan diye ayrı ayrı notlarım var bunlarla alakalı. Burada beni oyunculuk olarak en kurtaran Ozan'la Erhan oldu. Mehmet Günsür ve Ozan karakteri. İkisinin oyunculuğu bence iyiydi. Cansu da birazcık oraya bence renk kattı. Replikler sayesinde, replikler yüzünden bazı noktalarda çok kötü gözüktüler ama genel olarak oyunculuk seviyeleri bence Beren Saat'in bayağı üzerinde duruyorlardı. Beren Saat'in ufaktan emekli olma zamanı gelmiş gibi duruyor sanki. Bana öyle hissettirdi bu dizi. Neyse, ana hikaye arkamızda finaldeki sahne beni en çok rahatsız eden sahnelerden bir tanesi. Çünkü ben onlar gibi olmayacağım. Hayır falan, yani bir bilim kurgu işi izliyoruz ve plot twist mükemmel yani. Neyse. Çok sinirliyim. Diziye karşı gerçekten çok sinirliyim. Hiç beğenemedim 3. sezonu ve 8 bölümlük bir işkenceymiş gibi izledim 3. sezonu. İlla ki beğenenler vardır ama ben o kafaya erişemedim açık konuşmak gerekirse. Finali de beğenemedim çünkü dediğim gibi o böyle bomba, işte meteorlar düşüyor, dünya yok olacak falan. Karakterler tepkisiz, böyle Atiye de tepkisiz. Kızını öldürmesi gerekiyor ki dünya kurtulsun. Hayır ben onlar gibi olmayacağım. Ben ne karar verirsen yanında olacağım falan. Replikler de oturmuyor, karakterler de oturmuyor, sahne de oturmamış. Herkes böyle bitse de gitsek havasına diziyi çekmişler ve bu bence çok büyük bir sıkıntı. Burada birazcık da Serdar'ı övmek istiyorum oyunculuk olarak. Bence oynadığı yer kadar gayet güzeldi. Onun dışında yeni katılan bir karakterimiz daha var. Melek. Ozan'ın annesi olarak diziye katılıyor ve bu örgüte çalışıyormuş kendisi de. Ne oldu, nasıl örgüte çalıştı, yıllardır ölü müydü yoksa örgütü mü geri getirdi, bu dünyadaki işte geri döndükten sonra mı oldu bu, Cansu nasıl, hiçbirinin açıklaması yok. Örgüt kim, neye hizmet ediyorlar, dünyanın sonunu getirmeye çalışıyorlar ama niye falan. Baya böyle Hakan Muhafız'a bağladı dizi 3. sezonda. Hiçbir şey açıklamıyorlar. Dünya çok büyük bir felaket görüyor, kurtarmamız lazım. Ya kendi içerimizde hikayeler yazamıyor muyuz? Yani niye finalde hep böyle dünyayı kurtarmaya bağlanıyor bu hikayeler? Aman Allah'ım, evreni kurtaracağız, dünya yok olacak falan. Hakan Muhafız'ı izledim aynı. Atiye'yi izliyorum yine aynı. Yani böyle daha küçük kendi çapımızda şeyler yazsak daha güzel olmaz mı? Ben öyle yani ne bileyim ya. Onun dışında Cansu Ozan hikayesi var ki neden tekrardan bir araya geldiler? Ya bu kadar şey yaptıktan sonra Ozan hala nasıl bu kadar tahammül edilebiliyor? Cansu nasıl hala bu kadar sevebiliyor? Kardeşinin kızını kaçırmış, 8 yıldır bakıyor, tarikata üye, seni öldürmeye çalışmış falan. Nerede abi bu hikaye arkları?
Beyin patlaması gerçekten Atiye'nin 3. sezonu beni gerçekten dumura uğrattı izlerken. Dediğim gibi bitse de gitsek havasında çekilen bir iş olmuş ve hiç beğenemedim. Sizler nasıl buldunuz? Gerçekten yorumlarınızı çok merak ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan yorumlardan fikirlerinizi benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.